El Arap gazetesi 8-12-2021 El Erbi'a yani çarşamba günkü gazete. Başlık Erdoğan fi Devhati. Erdoğan Doha'da, Katar'ın başkenti Doha'da. Hafavetün ve huzmetüttifakiyatin velakin la emvale. Hafavi demek hafiye bi yahfa ihfe hafaveten ve hifaveten fehuve hafin ve hafiyyun vel mef'ulü mahfiyyun bihi. Hafiye bi fulanin falan kişiyi hafiye yaptı yani hafa ve ihtefele bihi bâlega fi ikramihi ve ezharil ferahi bihi. <clears throat> Yani çok ikramda bulunmuş. Balaga, mübalağa yaptı ona ikramda bulunmakta ve onun <clears throat> sebebiyle sevinç gösterisinde bulunmakta mübalağa yaptı. Aşırı sevindi yani. Hafiye bi sadiqihi arkadaşını hafiye yaptı. İstakbelehu karşıladı. Bi hafavetin ve terhibin hoş karşıladı. Yeselûneke sana soruyorlar. Keenneke sanki sen hafiyyun anha. Onun hakkında hafiymişsin gibi. Yani habir manasında demiş buradaki hafi. Yani sen onu biliyormuşsun gibi. Vel maksudu yeselûneke anis saati. Sana kıyameti soruyor manasına geliyormuş. Evet, hafave böyle bir şey. Tamam. O zaman yani çok güzel bir karşılama. Hafavetün. Yani hafaveten de diyebiliriz ama hafavetün. Şey diyelim yani bunu mübteda yapalım. Hunake hafavetün gibi düşünelim. Yani bir hafave var. Yani hürmet var. Başka ne var? Ve huzmetüttifakiyatin. Bir takım anlaşma huzmesi, paketi. Huzme. Paket. Huzmetün paketmiş, doğruymuş. Evet. Paket yani huzme. Rabta huzme. Tamam. Bir takım niye diyoruz? Belirsiz yani. Nekre. Bu isim belirsiz yani. Diyelim ki birkaç. Yani içinde bir miktar, birkaç tane bazı anlaşmaların olduğu bir paket varmış. Velakin fakat la emvale para yok. Resailu <clears throat> mubtinetün miner reis Türkiye listimaleti Seudiyeti. Mubattan diye okuyoruz. Mubtin değil pardon. Yani ne demekmiş? Hidden, gizli.
Gizli demek. Yani secret gizli. Evet. Hidden, secret yani hafiyyun gizli. Hafi. <clears throat> Mubattan. Batın zaten karın demek. Mubattan da zaten işte gizli anlamında yani. Tamam. <clears throat> Gizli mesajlar Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan <clears throat> Suudi Arabistan'ı istimale için. İstimale yestemilu istimaleten. İstimale attraction yani çekmek, kendine çekmek galiba. Evet, fitne. İctizap. Yani ictizap zıddı defi. Evet doğru. Yani defi itmek demek, ictizap da atraksiyon. Kendine doğru çekmeye çalışmak yani. Evet doğru. Aynen. İstimale. Evet, isticlab demiş burada da. Cezb, isticlab, cezb demiş. Takrib, ha, yaklaştırmak güzel. Yaklaştırmak çok güzel. Tamam. Atraksiyon diyor. Cezb diyor. Evet, çekmek yani. Kendine doğru çekmek. Cezb, istimale, fitne demiş. Tamam, güzel, harika. İstimale. Peki yani Suudi Arabistan'ı kendisine çekmek için Türkiye Cumhurbaşkanı'ndan gizli mesajlar diye bir alt başlık var. Lem yahsul ala olursa elde edemedi yani. Lem yahsul ala elde edemedi. Er-Reis-i Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'ı, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan neyi elde edemedi? Edda'mil maliyi parasal destek. Finansal destek. Edda'm destek. Finansal destek. El acil. Acil finansal destek. Nasıl acil finansal destek? Ellezi kâne yebhasu anhu. Aradığı. Min hilali ziyaretihi, ziyareti vasıtasıyla. Nereye ziyareti? İlâ Katar'a. Katar'a ziyareti vasıtasıyla aradığı. Peki niçin aradığı? Kâne yebhasu anhu. Niçin aradığı? Limüsaadetihi. Katar'ın kendisine yardım etmesi için. Kendisine, hi zamiri burada Cumhurbaşkanlığı gösteriyor. Peki yardımın sebebi nedir? Alel huruci minel ezmetil maliye. Mali krizden çıkmak için. El ezme kriz. Başka ne için? Ve ingazil lirati, lirayı kurtarmak için. Neden? Min tehaviha el müstemirri. Sürekli müstemir tehavisinden yani düşüşünden.
Tehava yetehava tehaviyen peş, yani sürekli düşüş anlamında. Ve in kâne kad hasale ala hafavetin lafitetin ve kevmetin min ittifakiyatilleti la yu'rafu meta yetimmu şuru'u fiha. Her ne kadar ve imkanı. Her ne kadar kad hasale elde etmiş olsa da ala hafavetin güzel bir karşılama, lafitetin dikkat çekici, başka ve kevmetin min ittifakat bir grup, bir miktar anlaşma, birkaç anlaşma, kevme, grup, küme, küme. Yani birkaç anlaşma elde etse de elleti la yu'rafu bilinmeyen meta yetimmu şuru'u fiha onların ne zaman başlayacağı bilinmeyen bir takım anlaşmalar kümesi, grubu elde etse de her ne kadar etmiş olsa da yani. Yeti haza bu geliyor, yani bu ziyaret geliyor bir tezamüni zamanlamayla beraber mea resaile mubattanatin gizli mesajlarla beraber geliyor. Vecceheher Reis-ü Türkiye, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın tevcih eylediği, yönlendirdiği gizli mesajlarla beraber vecceheher Reis-ü Türkiye ile Saudiyeti Suudi Arabistan'a yönlendirdiği bu ziyaret Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Suudi Arabistan'a yönelttiği, gönderdiği gizli bir takım mesajlarla aynı zamana denk geliyor. Niçin gönderdiği, niçin tevcih eylediği, yönlendirdiği? Listimaleti riyadilleti lem tursil eyyu işaratin, eyye işaratin bişe'ni tekarrubi me Ankara'te. Listimaleti cezbetmek, kendine çekmek. Riyadı öyle bir riyad ki elleti lem tursil göndermeyen riyad. Neyi göndermeyen? Eyye işaratin hiçbir işaret göndermeyen riyad. Ne hakkında? Bişe'ni tekarrubi ma Ankara. Ankara ile tekarrup hakkında, bişe'ni hakkında yakınlaşma, tekarrup, yakınlaşma. Hassaten özellikle ba'de en zehebet tesribatül liqaihi biveliyyil ahdi Saudiyyil Emir Muhammed ibn Selman biveliyyil ahdi Saudiyyil Emir Muhammed ibn Selmane edracer riyahi. Özellikle, hasaten özellikle ba'de en zehebet gittikten sonra ne gittikten sonra tesribatü sızdırmalar, bu söylentiler diyelim yani biz burada. Normalde tesribat sızdırma, sızıntılar. Yani bir haberin dışa sızması manasında burada bir şey diyelim.
Söylentilerin gitmesinden sonra ligaihi, onun yani Cumhurbaşkanı'nın görüşme söylentilerinin kiminle bir veliyil ahdi Suudiyil emiri Muhammed İbni Selmane, Suudi veliahd Prens Muhammed bin Selman ile görüşmesiyle alakalı söylentilerin gitmesinden sonra, nereye gitmesinden sonra? Edrace riyahi, boşa gitmesinden sonra. Zehebe edrace riyah demek boşa gitti yani. Ve tehaffefe hafifletti. Azalttı Erdoğan min gururihi, gururunu azalttı. El mutat alışıldık, bilinen yani bilinen, öteden beri olan mutat gururunu hafifletti. Yani öyle bir gurur ki ellezi tesemet bihi ziyaratu sabikatu, önceki ziyaretlerin ittisam eylediği, yani itteseme bir niteliği kendinde bulundurdu demek yani. Diyelim ki yani burada önceki ziyaretlerinde görülen diyelim, tamam mı? İtteseme bihi neymiş? Bir şeyle, bir sıfatla, bir sıfatı üzerine aldı. Yani niteledi, bir sıfatı bulundurdu kendinde demek yani. Önceki ziyaretlerinin, burada fail, ittesemenin faili ziyarat. Önceki ziyaretlerinde görülen o alışılmış gururunu hafifletti. İla Devha, Doha'ya yaptığı önceki ziyaretlerinin de bulunan. Haysu tehaddese, nitekim konuştu bi ıtnabin, ıtnab ile, yani bir ıtnabin demek şey demek, detaylı bir şekilde, yani ayrıntılı bir şekilde, mufassal bir şekilde. Tehaddese bahsetti detaylı olarak ani da'mil Katari, Katar'ın desteğinden bahsetti libiladi ülkesine ve vukufi devhati, Doha'nın duruşundan ila canibi Ankara, Ankara'nın yanında fi ezmetihel maliyeti, finansal krizinde, fi hatvetin, bir adımda, öyle bir adım ki tehaffefe Erdoğan fi hatvetin. Erdoğan bir dakika, Tehaddese bi itnabin fi hatvetin. Yani detaylı bir şekilde konuştu. Bir adım olarak, öyle bir adım ki murakıplar diyor ki, yani gözlemciler şöyle diyorlar. İnneha, o adım var ya o adım. Yani Erdoğan'ın attığı adım. O tekşifi ortaya koyuyor hacmel ihtiyacı Türkiye, Türkiye'nin ihtiyacının hacmini ortaya koyan bir adım. İneye ila da'min Katariyin acilin, acil Katar desteğine ihtiyacını ortaya koyan, yani gözlemcilerin ortaya koyduğunu ifade ettikleri bir adım atarak yani demiş Erdoğan, bir adım atarak açıklamış yani. Bir adım olarak yani. Fi hatvetin, bir adım olarak yani Katar'ın daha önceki damını yani desteğini ne yapmış? İtnap ile yani detaylı bir şekilde anlatmış. Lakin nezalike lem yetimmel i'lanu anhu. Fakat bu ilan edilmedi. Ve la yu'rafu da ve la tu'raful mevani'u lleti halet dune zalike. Bunun engelleyen mani'lar da bilinmiyor. Engeller yani. Hale ne demek? Engel oldu. Zalik yani bu da'ma, da'm desteğe engel olan maniler, engeller de bilinmiyor. Türkiye Cumhurbaşkanı şöyle dedi. Bihuduri emiri Katar, Katar emirinin de hazır bulunduğu bir ortamda, yani hazır bulunmasıyla, bihuduri, Katar emirinin de hazır bulunmasıyla, katılımıyla katıldığı bir toplantıda şöyle dedi. O da kimdir Katar emiri? Şeyh Temim bin Hamed El-Thani. Hamad'ın oğlu Temim, Şeyh, Şeyh lider demek burada. Al-Thani, Sani ailesi. Bu yani Al-Sani, Sani ailesi, Katar'daki yönetimci aile. Ne demiş şimdi? Kale inne Katar'e ve gafet daimen. Katar daima durdu. İlâ canibi Türkiye, Türkiye'nin yanında. Hangi konuda, nerede durdu peki? Hangi alanda? Fi hecematil mudaribe, vurucu hedef, hücumlar konusunda. Mudarip yani hedefleyen hücumlar diyelim. Vurucu hedef. Nasıl vurucu hedef? Hecematil mudaribe, mudarabe, mudarabe hücumları. Elleti tehdiful iktisadet Türkiye, Türk ekonomisini hedefleyen mudarebe hücumlar. Hecematül mudaribe demek spekülatif atak demekmiş. Spekülatif saldırı. Mudaribe, spekülatif.
Türk iktisadını, ekonomisini hedefleyen ve azharat. O zaman şurada ne diyoruz? İnne Katar'a ve gafat ve azharat. Katar durdu ve izhar etti. Yani açıkladı güvenini, Türkiye'ye olan güvenini. Edafe ekledi Türkiye Cumhurbaşkanı, la nüferrigu ayırt etmeyiz. Beynel emni vel istikrarı fi kullin min Katar ve beledina. Katar ve ülkemiz, hem Katar hem de ülkemizdeki güvenlik ve istikrar arasında ayrım yapmıyoruz demiş. La nüferrigu beyne el emni vel istikrar. İstatrade bir mevzudan diğerine geçti anlamındaymış. Cumhurbaşkanı devamla şöyle dedi diyelim. Kailen şöyle dedi. Nukaddimun da'mel lazım. Gerekli desteği sunarız, sunuyoruz. Li ihvanel Katarin, Katarlı kardeşlerimize, ellezine onlar ki eshemu pay sahibi oldular fi nümü ve Türkiye, Türkiye'nin gelişmesinde, büyümesinde. Hangi alanlardaki nümü peki? Fi mehaviril istismar, yatırım alanlarında. Ve tevzif, bu da istihdam. Vel intaç, üretim ve tasdir ihracat. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat alanlarında Türkiye'nin büyümesinde pay sahibi olan Katarlı kardeşlerimize gerekli desteği sunarız, sunuyoruz diyor. Ve nevvehe Reisu Erdoğan bi enne Katar'a elleti nevvehe yunevvihu tenvihen işaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'ın elleti terbituha bi Türkiye, Türkiye ile ilişkisi olan Katar, bağlılığı olan, irtibatı olan terbituha bi Türkiye ravabitu diniyetün ve tarihiyetün, Türkiye ile arasını dini, tarihi, segafi, kültürel ve beşeriye mütecezzire köklü, mütecezzir köklü, dini, tarihi, kültürel ve beşeri rabıtaların, bağların birbirine bağladığı Türkiye ve Katar, benne Katar elleti terbituha bi Türkiye tetebevvü mekaneten mütemeyyizeten fi kulübü şabi Türkiye. Türk halkının kalplerinde mütemeyyiz bir mekanı tebevvü eyliyor. Yani Türk halkının kalplerinde mütemeyyiz, önemli, yani önemli bir yer işgal ediyor. Tebevve'e tevella demek. Yer işgal ediyor demiş.